Seçimlerden hemen önce yaptığımız proje tanıtım toplantısında şehrimizde bir beklenti haline gelen, özellikle kent içi trafiğini rahatlatacak olan, ciddi manada rahatlatacak olan raylı sistemle ilgili adım atacağımızı ilk söz olarak hemşehrilerimizle paylaşmıştık. Hemen bunun akabinde dosyamız olur için Cumhurbaşkanlığımız Strateji Daire Başkanlığı'na gitti ve bu Strateji Daire Başkanlığı'ndan da onayımız on iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde resmileşerek yürürlüğe girdi. Bundan sonra da yine sağ olsunlar burada şehrimizin evladı kıymetli Ulaştırma Altyapı Bakanımıza hususen teşekkür ediyorum. Kıymetli Genel Müdürümüze hususen yakın ilgi, takip ve destekleri için çok teşekkür ediyorum. Uygulama projesi aşamasına geçildi ve on iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız kıymetli Genel Müdürümüzün riyasetinde bu çalışma yapıldı ve şu anda hemen yine bugün bu programımızda bizlerle beraber olan Yüksel Proje, Celal Bey'in firması İnşallah uygulama proje ihalesi tamamlandı. İhaleyi alan firma olarak şu anda uygulama proje aşamasına geçebildi. Böyle baktığımızda yedi sekiz ay gibi alan bir, e, zaman ama bu işlerin yürütülmesi, o mekanizmalarda o görüşmeler veya prosedürleri eş-, e, ele aldığımızda hızlı bir şekilde işe vaziyet edebildik. Şimdi inşallah bugün şehrimizde hem genel müdürümüz, genel müdürlük yetkililerimiz, hem proje firmamız inşallah raylı sistemimiz için uygulama aşamasına Bismillah dedik ve şehir içi kısmı olan birinci etap olarak nitelendirdiğimiz alanda startı noktasında, başlangıcı noktasına bizzat mahallinde gittik. İnşallah bugün Bismillah deyip işe başlıyoruz. Ee, bu işlerin uygulama projesi ve güzergah aşaması da belli bir periyot alıyor. Onu da yine genel müdürümüzün desteğiyle, e, daha bir kısa bir zamanda bitirip amacımız geçtiğimiz günlerde hemşehrilerimle de paylaştım. Seneye bu zaman kazma vurur hale gelmek inşallah. Ee, ve işe fiilen başlamak ve birinci etapımızı hızlı bir şekilde bitirmek. Bu vesileyle tekrar şehrimize bir daha bir değer daha katacak, aynı zamanda şehir içi trafiğimizi ciddi manada rahatlatacak olan bu proje için duyduğumuz heyecanı bir kez daha hemşehrilerimizle paylaşmak istiyorum. Bütün projelerimizin mimarı, banisi, destekçisi kıymetli Cumhurbaşkanımıza, Buradan Trabzon'dan, Trabzonlu hemşehrilerinden teşekkürlerimizi, e, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ve yine bu projede e, başından beri yakın ilgi desteğini bizden esirgemeyen kıymetli Ulaştırma Bakanımıza, şehrimizin evladı kıymetli Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'e çok teşekkür ediyorum. Projenin heyecanını bizim gibi yaşayan kıymetli Genel Müdürüm de burada. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı, yakın ilgi gösterdi, gösteriyor. <clears throat> Bizzat takibatını yapıyor ve bizzat e, belki projecilerin e, çalışacağı alanda bizzat bulunuyor. Değerli mesai arkadaşlarla birlikte. Ona ayrıca çok teşekkür ediyorum Genel Müdürüm. Ve bugün inşallah Bismillah deyip başladığımız tecrübeli bir, e, ülkemizin tecrübeli kurumlarından, projeci firmalarından Yüksel Proje. Onun için de ayrıca mutlu olduk. İş disiplini, çalışması, bilgi birikimi, kabiliyeti, kurumsallığıyla beraber öne çıkan bir firmamız. Celal Bey'e de e, hayırlı olsun diyelim. Şimdiden teşekkürlerimizi ifade edelim. E, şehrimize, hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum. Bismillah diyoruz, bugün başlıyoruz. Bütün hemşehrilerimizi saygıyla selamlarken buradaki hazırım, değerli mesai arkadaşlarım inşallah el birliğiyle e, bu projeyi hayata geçirmek için e, bütün gücümüzle çalışacağız. Ve bu dönem önemli bir e, kısmı hayata geçirecek inşallah. Çok teşekkür ediyorum.